Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte deney yapıyoruz. Mum deneyi.
Mum deneyi mi yoksa başka ne olabilir? Şimdi malzemelerimiz bir borcama böyle mumumuzu yapıştırmak için mumumuz düşmesin diye buraya yapıştıracağız. Şimdi mumumuzu dikmek için bu şekilde siz de yapabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, mumumuz yapıştı. Şimdi suyumuzu dökelim kızlar. Yavaş. Döktük. Şimdi suyumuzu döktük. İçine gıda boyası döküyoruz arkadaşlar. Tamam.
Ben de karıştırdım.
Şimdi Zeynep'e ver.
Sen sütü döktün mü? Süt mü?
Şimdi kolonyayı kavanozunun içine dökeceğiz. Kolonyayı getirin kızlar. Evet, şimdi kolonyayı borcama dökeceğiz. Dök dök dök. Tamam tamam. Şimdi Zeynep sen de böyle çarkala, her tarafına gelsin. Çünkü alevler uçacak. Tamam. Tamam, şimdi ver bana.
Döküldü biraz.
Olsun, bir şey olmaz. Şimdi hazır mısınız?
Hazırız.
Birlikte kapatabilir misiniz?
Ben kapatamam. Ben kapatamam.
Buyur. Evet, deneyimiz.
Elim yandı biraz.
Arkadaşlar şimdi kavanozu birleştiriyoruz.
Oo.
Nasıl oldu?
Çok iyi. Hepsinin.
Siz de evde kendiniz çocuklarınızla birlikte yapabilirsiniz. Beğendiniz mi kızlar?
Evet.
Nasıl alevler uçtu?
Hepsinin dolmasını bekledim. <laughs>
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Zeynep Elif'e destek olun çocuklar. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.